Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün çok değişik bir hikayeyle karşınızdayım. Bir yandan korkup bir yandan da içinizdeki o çocuğu dışarı vuracak bir hikaye. Beni iyi dinleyin. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Hadi başlayalım çok uzatmadan. Berkay diye bir kardeşimiz var ve onun bir kardeşi de Mira. Ve yanlarında bir de en yakın arkadaşları Deniz var. Bunlar yaz tatillerinin son günlerini mahallede yeni keşfettikleri gizemli köşkü inceleyerek geçirmeye karar vermişler. Dostlar, mahallenin büyükleri o ev perili, içeriden garip kahkahalar duyuluyor diye uyarıda bulunsalar da macera heyecanı çocukların içini gıcıklıyor, bir yandan da hafif bir korku veriyordu. Köşkün önündeki demir kapı küf tutmuş, bahçesindeki kurumuş ağaçlar ise ürpertici bir manzara çiziyordu. Üç arkadaş parmaklarının ucunda sessizce kapıya yaklaştı. Kapı eski bir rüzgar gülü gibi gıcırdadı. İlk önce içeri girme cesaretini Berkay gösterdi. Çünkü her ne kadar korksa da merakının önüne geçemiyordu. Mira ağabeyini kolundan tutarak takip etti. Deniz ise arkadaşlar bekleyin beni diye seslenerek peşlerine takıldı. Koridorun hemen girişinde ve aynada kendi yansımalarını gördüklerinde küçük bir çığlık atıp birbirlerine sarıldılar. Ama o heyecanlı anın ardından aynada onlardan başka kimse yoktu. Yine de kalpleri pır pır atıyordu. Köşkün içi loş ve tozluydu. Öyle ki her adımda çocukların burnunu kaşındıran ince bir toz bulutu havaya kalkıyor, karanlık odalarda yansıyan ışık hüzmeleri tuhaf gölgeler oluşturuyordu. Salonun ortasında devasa kırmızı kadife kaplı bir koltuk ve etrafında devrik abajurlar bulunuyordu. Tam burada kimse yaşamıyor mu acaba diye fısıldaşırken tavan arasından bir gürültü duyuldu. Sanki birisi elindeki kalem kutusunu düşürmüş gibi çınlayan bir ses. Berkay'ın gözleri iri iri açıldı. Mira hadi gidelim dedi titrek bir sesle. Deniz ise durun, belki sadece rüzgardır diye cesaret vermeye çalıştı. Merdivenleri çıkmaya karar verdiklerinde eski ahşap basamaklar içerisinden biri ay diyecek kadar gıcırdadı. Her gıcırtıda korku ve komedi aynı anda yaşanıyordu. Çünkü bir yandan çok ürperiyor, diğer yandan da başlarına gelecek tuhaflıkları merak ediyorlardı. Üst katta uzun bir koridor uzanıyordu ve tam ortasındaki odanın kapısı yarı açıktı. Berkay duvara tutuna tutuna ilerledi. Mira ve Deniz ise onun arkasına saklanarak yavaşça odaya girdi.
Odada masada çeşitli eski eşyalar ve kalın tozlu bir kitap duruyordu. Kitabın kapağında sihirli gülüşler yazıyordu. Mira merakla kitabı açtı. İçinde garip çizimler ve notlar vardı. Bu evde yaşayan ruh bazen kahkaha atıp saklanır, korkuyla beslenir ama neşeli kahkahaları daha çok sever. Tam bu satırı okurken odayı çınlatan bir gülme sesi duyuldu. Üçlü bir anda sıçrayarak birbirine sarıldı. Sonra kulaklarında yankılanan kahkahanın aslında çok da korkutucu olmadığını fark ettiler. Daha çok komik bir palyaço gülüşüne benziyordu. "Merhaba" diye bir ses duyuldu. Karşılarında soluk benizli, kocaman gözlü, sevimli bir hayalet belirdi. "Size zarar vermek istemiyorum ama şu tozlu evde çok sıkılıyorum. Arada bir korku şakaları yapıyorum ki biraz eğlenceli olsun." Berkay çekingen bir sesle "Neden kahkaha?" diye sordu. Hayalet iç çekti. "Burası benim evim ama yıllardır kimse gelmediği için yalnız hissediyorum. Deniz gel bizimle mahallede sana arkadaşlar buluruz dese de hayaletin bu köşke bağlı olduğu açıktı. Çocuklar her şeyi anladıktan sonra hem şaşırmış hem de rahatlamıştı. "Sana daha sık uğrarız ve birlikte güleriz" diyerek hayalete söz verdiler. Böylece Perili Köşk korku ve kahkaha dolu bir macera mekanı olmaktan çıkıp beklenmedik bir arkadaşlık yuvasına dönüşüverdi. Köşkten ayrılırken kalplerinde hem gıdıklayan bir heyecan hem de sıcacık bir mutluluk vardı.